Ne oldu? Anne ters yüz filminin partisi varmış. Ters yüz filmi mi? Evet. O ne kız ben de duydum onu. Ha, böyle çok tatlı karakterler falan var işte. Üzüntü var, öfke var, neşe var. Hı. Ya. Evet. Neşeyi seçiyorum. Allah Allah. Üzüntü. Hayatımız hep neşeli olsun. Ee, bence de. O zaman ne giyeceksiniz? E i̇şte bu karakterlerin kombinlerini yapacağız. Aa, o zaman hadi yapalım. Hadi, hadi gel. Hadi geldim. Koşun. Yürü kız. Yanır. Benim kombinlerim burada. Benim çaylık burada. O zaman sana bay bay. Bay bay aşkım. Hay ben burada kaldım. Hanginize bakacağım? Ben. Evet. bakayım. Ben. Ben. Seni ben bakayım. Ben. Neyse önce küçükler. Su küçüğü sofra büyüğün demişler <laughs> değil mi bebeğe? Evet. Hiro Nur. Bu kombinlerin şeylerini merak ediyorum. Ee, neydi onlar? Çizgi film karakterlerini. Valla ben bilmiyorum. Ben de bilmiyorum Zeynep ayarladı. Abla. Neyse tamam tamam. Kostüm evet. partisinde onları şey edeceğiz. Önce hangi kombini giyeceksen ona karar ver. Ben bir de gidip Zeynep'e bakayım tamam mı? Hadi geliyorum. İyi gel o zaman sonra karar verirsin hoş. Efendim. Sen ne al... Ooo renkli renkli renkli. Arkadaşlar karakterleri merak ediyorum. Ben biliyorum. Hı -hı. bilmiyoruz değil mi İranur? Ee, aslında hepsi çok tatlı. Böyle değişik karakterler. Bence de. Evet. Yani renkli renkliler. Ben bunu biliyorum. O zaman şey yapalım. Evet. Ee, hazırlanın. Hı -hı. Gelin aşağıya ben gidiyorum. Sizi bekleyeceğim aşağıda. Tamam. Hadi bakalım. Ay. Neden <laughs> Bilemiyorum. Neyse hadi hazırlanın. Evet arkadaşlar şimdi karşımızda Neşe. <laughs> Neşeciğim bir dön bakayım. Bu karakteri de yanına koyacağım. Bebeğim. Şimdi Zeynep Neşesi gelsin. çok uyumlular Neşe sarı ve mavi giyiyor, değil mi? Evet, saçlarım mavi. Saçlarım mavi. Evet. Ne, sizin saçlarınız şey ama <laughs> yani... aa takma saçlar vardı şöyle örgülü falan. Keşke ondan taksaydınız. Vallahi o gelmedi. Neyse arkadaşlar, Neşe'ye kaç puan veriyorsunuz? Yorumlarda yazın, bekliyorum. 10. 10. Şimdi diğer e, şeye gitti, değil ama ben Neşe. Raya'nın zihninden canlı bildiriyorum. Biraz <laughs> ses çıkarın. Evet onu da unutun. Biraz ses çıkarın. Oo! Aa. Evet ses çıkarın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi diğer karakterimize geçiyoruz. Geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi üzüntü. Hı. Karşınızda üzüntü. Oo, üzül bakayım üzül üzül. Hmm, ağla. Öbür üzüntü gelsin şimdi. <laughs> Çok üzgünüm. Gel. Ağlayacağım. Allah, Kız gülmesene üzülerek döneceksin. Ah. Üzülerek Dönesim dön. Gözlerim oldu. Gözlerim yamuk mu üzülerek dön. Biz şimdi <laughs> her tarafı kapladınız. Bunu nereye koyacaksak bilemiyorum. Ne? Üzüntüyü. Ha böyle geri durayım. Gel. <gülüyor> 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 Ağlım ağlama beni de ağlatacaksınız şimdi. <laughs> şey, bundan sonraki karakterimiz ne? Öfke. <gülüyor> öfke. Aa. <laughs> acaba öfke ne giyiyor arkadaşlar? Giysin de gelsin bakalım ben yani. Öfke bak. <laughs> tamam şimdi bunu üzül öfkede yaparsın onu tamam mı? Yüzü üzül üzül şey yapıyor. Bunda bir şey demiyordu değil mi? Demiyordu. Bir evet. anar üzüntüde diyorsun ya böyle bir tane şortsimiz vardı ya. Ben de yiyeceğim. <laughs> Onu çok güzel çok yaptım tatlı. arkadaşlar. Vallahi... Az daha kısık konuşsaydın. Hiç duymadık yani. Hiçbir şey duyulmadı. Çok tatlı? Bir gün ben de yiyeceğim. <laughs> Bazen tatlı. Ben hatları karıştırdım. <laughs> <laughs> Neyse hadi gidin. Ee, öfkeli olun ve gelin. Simam. Evet arkadaşlar şimdi karşımızda öfkeli. Bu nasıl sinir oldu. İyice sinirlen. Çekilin ben geliyorum ulan. Oldu İdare eder. Şimdi öbür öfkeli gelsin bakalım. Gördün mü? Evet, o her şeyi tam yapıyor. Doluyor. <laughs> Yürü, yapma öyle, dur. Evet arkadaşlar, öfkeli yani kırmızı. <laughs> kırmızı ne? Öfkenin rengi, ateşin rengi değil mi? Evet, onun da kafasından ateşler pür pür pür. Ateşler çıkıyor mu Evet. Yılanur'dan da çıkıyor. <laughs> Benden de görünmez çıkıyor. <laughs> Zeynep'ten de görünmez çıkıyor arkadaşlar. Kaç tane karakterimiz kaldı? Bilmem. Ee, şimdi arkadaşlar siz en çok hangi kombini ve karakteri e, seçiyorsunuz? Onları yorumlara yazın. Merak ediyorum. Bekliyorum. Evet. Evet. Şimdi bir evet, diğer hadi. karakterimize geçelim. Hadi geçelim bakalım. Koş koş öfke. Evet arkadaşlar şimdi Tiksinti geliyor. Vuh. Uuu, tiksinti rengimiz yeşilmiş. Neyse çok o yapmayalım. Midemiz kalkmasın. Ay arkadaşlar tiksinti rengi yeşil mi? Doğru kusmuk gibi falan neyse. Ee, öbürü gelsin. <laughs> <laughs> gelsin misin Şey hadi. Ha. Çok şey etmeyelim yani. <laughs> arkadaşlar sizin tiksindiğiniz. Ee, bir olay falan var mı? Sinimiz olay. Ne bileyim yani olabilir. Bir şeyden tiksinmiş olabilirler. Yorumlara yazsınlar. Merak ettim şu anda aklıma geldi yani. Bilirsin, öl ölüncesi. Örmeyelim. Örmeyelim. <laughs> bu ara çok yaşadık onları yaşamak istemiyoruz. Ben de. Ben dün gece yaşadım onu. Dün gece Hiral'ı yaşadı. Hiral'ı bu ara çok yaşıyor onu. İki gün önce de ben sürekli yaşıyordum. Evet <laughs> arkadaşlar. Hasta oldunuz mu sizde salgın varmış. Bu havuzlardan falan kapılıyor işte. İşte ne yapacaksın yani? <laughs> evet ama bu tek sinti çok tatlı ya. Arkadaşlar lol bibik düşüne bakın ya. Lol bibik. Çok tatlı. Evet, işte değil mi? De hiç beğenmedim. Yani kombinleri yapan sensin Zeynepciğim ama ona Tabii. da o uymuş. Ama yeşil. Yani, olay kombin yeşil olması gerekiyor Aslında yeşil işte. Evet. Yani kombin yeşil. Evet. Tiksintimiz yeşil. Bu etekle bu üstte oluyor. Bu arada denendi, onaylandı. Şimdi arkadaşlar bir sonraki efektimize geçelim. Karakterimize. Karakterimize aynen. O... <laughs> telefonu. Telefonu bırak, git karakterini geliyorum. Evet. Kalk kalk. Hadi bakalım, bir sonraki karakteri bekliyorum. Evet arkadaşlar sıradaki karakterimiz kaygı. <laughs> Gelsin. de eşeklere koyayım. Elinde tutabilirsin tatlım. Kaygıcığım. Evet arkadaşlar Kaygının rengi turuncuymuş. Evet. Çok güzel olmuşsun ha. Kalemi düştü Kaygının. <laughs> Kaygılısın ya o yüzden kalemine bile sahip çıkamıyorsun İranur. Ha? Öyle mi oldu? Sıradaki Neyse. Kaygı gelsin. Evet arkadaşlar ikinci kaygımız. Ee, Nere koyayım? Elinde tut. Niye evde tutuyorum ayol? Masaya tepiyor. koyuyor o zaman ayol. Çok ayo. beni bu ağırlık yapıyor bana. Evet o biraz ağır. Aksiyet hem tuttu. Zaten enesin koy gitsin bari onu. <laughs> Elmanem. Ne? Yanur'un saçı karakterdeki saça benziyor bakın. Öyle mi? <laughs> o karakterleri yanlarına koyalım tatlım. Evet. Bulduğumuz boşluklara koyacağız artık arkadaşlar. Üstünde de çıkabilir çünkü sabit bir yerde duramadılar hiç. <laughs> evet. Öyle tahallindeyiz. Evet böyle kaygının değil. rengi turuncu ama Zeynep'in turuncu bir kıyafeti olmadığı için böyle bir kombin yapmış. Yani bence, bence yine de güzel bir kombin oldu. Evet kombin güzel arkadaşlar. Ben beğendim. Sen beğendin. Sen tamam diyor. Evet. Kaygı nasıl oluyordu ya? Kaygılı bir tip olun bakayım şimdi. Şey olmuştu ya. Gratis'e çıkıp ağlamıştım ya onun gibi bir şey. Ha. <laughs> <laughs> arkadaşlar ne biliyor musunuz? Gitti Gratis, oradan eşya aldı. Orada tek kasaya ödemeye gittim sıra ona geldi ağladı gitti bıraktı orada geldi bize. Ne gitti. olmuştu o zaman ya bir şey olmuştu onun para ya mı yedi? Onun çok para yoktu. O kadar ben dakika... de dedim ki sen git al gel başarırsın bu iş dedim dışarıda bekledim bir de baktım sonra Allah. ağlıyor. Arkadaşlar sıra <laughs> çok kalabalıktı kadın dedi ki bunun fiyatı bu değil bu ben böyle kaldım para yok ne yapacağım? E ne yapacaksın olabilir herkese her an e, para olmak zorunda değil yani değil mi? 10 dakika sıra bekle orada sen sonra alamadan çık. Neyse yine olmadı bu arada. Şu anda şey evet, bayağı bir oldu ona. Artık daha öyle yapmıyor alıştı. Beni <laughs> yanında da ayıramıyor. <laughs> <Evet, öyle. gülüyor> Artık kasaya tek hiç gitmiyor Böyle böyle yapışıyor bana anne. Evet, Ay. Senden kart oluyor. Aynen öyle arkadaşlar. İnşallah bu videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.